Merhaba canlarım, ben geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Jimmy the Panda'nın en sevdiğimiz sürpriz oyuncaklı yumurtasını açacağız. Hem de 3 taneli. Geçen sefer pembe renklisini açmıştık. O da 3 taneydi. Şimdi açalım. Nasıl? Kocaman bir kutu. Elimiz de oldu. Bakalım içine, bakalım bakalım. Oh, <gasps> arkadaşlar 3 tane çok güzel. Bakın hemen atalım. Bakalım bakalım bakalım. Elimize bir alalım. Şu sevimli pandaları. Jimmy pandalar. Tutması ne kadar zor arkadaşlar. Poz verin bakalım. Tara. Taram. Bakın. <laughs> Hepsi başka yöne bakıyor gibi yandan yandan değişik bir şeyler oldu. Ortadakini açalım bakalım. Bu arada ilk defa Jimmy the Panda açtığımı bu videoda gören arkadaşlar, şöyle bir inceleme yapalım değil mi sizler için? Şöyle en uç kısmında, açma noktasında benim en sevdiğim panda var. Çok güzel. Çok seviyorum. Pandanın bu tipini kıyamıyorum açmaya. Peki siz sürpriz oyuncaklı yumurta açmamı seviyor musunuz? Ben bol bol sürpriz oyuncaklı yumurta açıyorum değil mi? Beni bilenler artık biliyor arkadaşlar. Tırnağımızı acıtmadan bu şekilde açabiliriz değil mi? Hop hop. Şöyle çikolata kısmını için şöyle bir kaşığımız var. Ve üstten biraz açıldı. Bakalım arkadaşlar nasılmış? Şöyle küçük bir tadım testi yapmalıyız diye düşünüyorum. Nasıl acaba, taze mi? Şöyle ilk önce siz ağzınızı açın. Bu bir bizim şeyimiz. Ay ay düşüyor arkadaşlar. Topçuğunu düşürmeyin. Bakın bakalım tadı nasılmış. Nasıl? Beğendiniz mi? Şimdi sıra bende. Çok güzel arkadaşlar. Ama bir kaşık yeterli. Çok yememeliyiz. Bir saniye. Şimdi gelelim oyuncaklı kısmına. Peki kimler heyecanlı benim gibi? Hemen açalım. Çıktı böyle. Heyecanından bayıldı bile oyuncak. Bakalım bakalım bakalım. Ne acaba bu? Tahmin eden var mı? Anlayabilen ya da.
Bana böyle motor gibi geldi ama bilemiyorum arkadaşlar. Bambaşka bir şey de çıkabilir. Arkadaşlar bakın şöyle size tam göstereyim. Yarış arabası sanırım, bakın. Çok güzel. Ona etiketi yerlerine onu yapıştırmam lazım bence. Öyle anlıyorum. Bakalım bakalım nasıl yapılıyormuş. Evet. Şimdi bu bu şekilde. Sonra diyor ki bu lastiği tam şuraya mı geçir diyor. Olabilir. Tamam. Dur. İlk önce şey yapalım arkadaşlar. Durun. Şimdi lastikleri bir geçirelim. Bir şeyler devrilmeden önlere. Lastiklerimiz. Ay ay. Ay ay ay. Evet. Birinci lastik başarıyla tamamlandı. Çok güzel. Gelelim ikinci lastiğe. Şöyle. Bu da böyle arkadaşlar. Müthiş. Şimdi. Peki şimdi ne yapalım? Bu nasıl? Ayakları böyle bu şekilde mi değecek? Galiba evet. Peki bu lastik ne işe yarayacak acaba? Bunu da böyle koydum arkadaşlar. Öyle anladım çünkü. Bilemedim. Yanlış mı yapıyorum peki? Büyük ihtimal bu böyle olacak gibi geldi. Nasıl arkadaşlar? Yanlış yaptım galiba. Şöyle. Benim yine oyuncakları çözemeyişim. Peki o lastik? Dolamalı gibi mi koyacaktık acaba? Evet arkadaşlar, şöyle oldu zaten arabamız. Bakın. Ama anlayamadığım bir şey. Yani süslerken de zor. Peki siz anladınız mı acaba? Keşke anlatabilseniz bana. Bizim arabamız şöyle. Bakın inanılmaz güzel. Bence bunları bir dakika arkadaşlar. Şöyle minik bir çalışmayla şöyle kanat kısmını yapıştıracağız gibi geldi bana. Böyle mi? Tam tersini yaptım. Emin olamadım. Şöyle. Hayır.
Evet. Yes. Ama bu buradan çıktı. Ama böyle oturuyor arkadaşlar. Bakın. Yani bu buraya girmeli mi? Bilemedim. Böyle mi olmalı yoksa? Bir dakika. Her türlü şeyi denemeliyiz arkadaşlar. Durun. Mümkün değil. Bunun hani şöyle şöyle olabilir ama böyle de böyle mi normali? <laughs> Bu biraz beni üzdü. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, böyleymiş. Evet böyle. Kesin bilgi. Çünkü bakın onun içe gideceğini söylüyor ve bu şekilde duruyor. Arkadaşlar ya burada da varmış zaten. Müthiş. Lastiği çözemedim sadece. Bir de şu miniş tatlı renkli. Bir dakika. Onu da böyle yapıştıralım. Çok güzel. Niye bakın? Çok güzel oldu. Ay ay <laughs> dayanamadı. Gerçekten çok güzel oldu bence. Siz ne diyorsunuz? Bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, bir de sizce ne diyebilirim? Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutanlar var aranızda. İzliyor ama abone olmuyor. Gerçekten. Bunu da ben bu şuraya yapıştırmak istiyorum. Gerçekten. <laughs> Müthiş. Evet arkadaşlar, gelelim başka bir oyuncağımızı açmaya. Durun durun şimdi. Hangisini açalım? Hangisi şanslı? Sağ mı? Sol mu? Soldaki. Hemen bunu da açalım. Çok hızlı bir şekilde açıyorum bakın. Oyuncaklı kısmı açıyoruz arkadaşlar. Çikolatalı kısmı yemiyoruz. Çünkü az önce tattık. Değil mi? Ay, oyuncaklı kısmı arkadaşlar biraz şiş gibi geldi. Dolu dolu. Uuu. Jimmy The Panda sen ne yaptın böyle? Kaptan mı olacağız yoksa? <laughs> Tam da dediğim gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? Korsan bir kaptan var ve onun gemisini yapacağız. Çok güzel. Peki arkadaşlar siz de biliyor musunuz? Kaptan Jack Sparrow'u. <laughs> Onun bakın onun gemisi gibi. Wow. Çok havalı. Şöyle bayrağımız en üstte.
Çok güzel görünüyor ya. Nasıl olacak? Şimdi durun. Tüm parçaları ayıralım. Evet. Her biri birer parça arkadaşlar. Ama şurasına emin olamadım. Onlar nasıl acaba? Evet arkadaşlar, şunu ay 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 bakarak yaptığım için şu o arkada kalsın. Şu bayrağımız zaten arkadaşlar en üst tepede olacak. Sonra asıl önemli olan arkadaşlar, onu göstereyim. Şöyle ya, bunu bir yerleştirelim bence. Yani şöyle demek istedim. Tamam. Bunu oturtturduktan sonra oturtturabilirsem onları tek tek üzerine koymak çok güzel olur. Bakın. Aynen öyle, istediğim gibi oldu. Ama o yuvarlakları diyor ki eyvah. Bu yuvarlakları galiba onun içine koyun diyordu. Arkadaşlar evet. Nasıl çıkaracağız? Çok güzel. <laughs> Durun. Teker çözeceğiz şimdi. Bir saniye, heyecanlanmayalım. Yapacağız. Biz bu işi başarabiliriz. Hop. Şimdi şu şekilde çıkarabilir miyim onu? Sanki. Hayır mı? Nasıl çıkarabiliriz? Bu tekerlekleri buradan katma şansımız yok değil mi arkadaşlar? Üzgünüm ya. Çok üzüldüm. Durun. Daha birazcık daha çok güzel de bastırmıştık. Ne güzel oturttuk diye. Üzüldüm. Arkadaşlar bunun bir yolu olmalı. Biz bunu yapmalıyız. Çünkü ben korsan gemilerine bayılırım. Hı? Çıkarttık, çıkarttık. Yes. Biz bu işi başarıyoruz. Biraz daha sakin yapalım arkadaşlar. Bakmayın benim heyecanıma. Biraz çok heyecanlıyım galiba. Şimdi tekerleklerimizi şu iç kısma yerleştireceğiz. Evet, tam da şu şekilde. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir de bunu da bu şekilde. Tamam, müthiş. Artık burada işimiz yok diye düşünüyorum. Tam olarak bakalım. Evet arkadaşlar, yok. Az önce yaptığımız işlemi şimdi burada yapıyoruz. Çünkü tekerleklerimizi taktık artık. Şöyle. Müthiş. Oldu burası. Peki şimdi ne geliyor? Onu da taktık. Şimdi bunu bu şekilde. Bunu bu şekilde nasıl takarız? Yok, bayrağımız üstü olacağı için bunu bu şekilde. Evet. Bayrağımızı kendimize göre çevirmek istiyoruz. Şöyle.
Gelelim buna. Oturma alanı mı? İkili. Aynen öyle. Ay çok güzel ya. Sadece benim hoşuma gitmiş olamaz. Şunu da bir saniye göreceksiniz şimdi. Ay inanmıyorum ya. Çok güzel. Bu arada etiketleri yapıştırabilirim diye düşünüyorum. Hemen. Hemen yapıştıralım arkadaşlar. Şöyle. Hemen heyecanlanan ben. <laughs> Bir dakika. Görüyor musunuz? Çok güzel. Evet. Şimdi peki başka? Tabii ki de bunu da halledelim. Şu şekilde. Tam göstereyim. Evet. Şimdi onu da takalım. Her şey yerini bulsun. Evet. Ve çok güzel. Ay çok güzel arkadaşlar. İnanmıyorum. Bakın. Çok güzel değil mi? Geliyor. Ay bayıldım. Ve bu gidip gelebiliyor böyle. Hii, arkadaşlar. Jimmy The Panda beni gerçekten şaşırttı ve çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel. İnanmıyorum ya. O yapıştırabileceğimiz başka bir alan yok arkadaşlar. Belki şunlar çıkıyordur. Evet. Evet, onu gemimize yapıştırmak istedim. Durun. Çok tatlı ya. Cute. Ay, heyecanımızdan yapamıyoruz da. Tamam. Bir dakika, en son halini göstereceğim size. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ay çok başarılı oldu. Çok mutluyum. Kaptan Jack Sparrow geliyor. Atlayın bakalım. Nasılsınız? Çok güzel. Çıkanlara bakar mısınız peki? Diğeri de bayağı iyi bence. Ve bu da arkada kalsınlar istiyorum. Durabilirlerse şöyle. Hemen bu oyuncağa geçip bundan ne çıkacağını daha da merak ettim arkadaşlar. Çok güzel ya.
Hemen açalım. Ay şu şey, ay heyecandan konuşamadım. Burası çikolatalı kısmı, bunu hemen yan tarafa aldım. Kaşığına attım. Oyuncaklı kısım bir hafif ama içinden sürprizler çıkabiliyor. Şöyle. Bir de bu arkadaşlar ters dönmüş. Daha da meraklandım. Bu ne? Evet, hiçbir tahminim yok arkadaşlar. Bembeyaz bir şey var. Ay, fırladı bile. Bakar mısınız? Arkadaşlar neymiş bu? Hemen bakalım ne diyormuş bize. Bu ne böyle? İnanmıyorum. Bir kuştur arkadaşlar. Gerçek mi bu? Şöyle arkada en azından şunu bırakalım. Nasıl yapıyoruz? Ay, çok güzel. Umarım yapabilirim arkadaşlar. Şu iki kanadını, yani bacak kısımlarını şöyle mi diyor? Evet arkadaşlar, bu kartal olabilir mi? İlk önce bence kanatlarını takalım. Umarım yine yanlış bir şeyler yapmıyorumdur. Biraz ters gidebiliyorum böyle şeylerde. Bilemiyor, biliyorum yani. Aa. Ay, çok heyecanlandırdı Jimmy The Panda. Ürünlerini değiştirmiş, böyle olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar ben. Gerçekten diyorum. Ay evet, çok güzel. Şöyle. Bu nerede olacak? Ha, okey. Bence biz bu işi biraz hızlı başaracağız. Ne dersiniz? O oradan çok kıpırdamazsa şöyle yapsak. Bunu da tam o tarafa getirmeye çalışsam. Sizce de mükemmel olmaz mı? Ay, heyecanlandım. Ne yalan söyleyeyim. Bakın. Ve burada onun için tabii ki ne var? Kanatlarına yapıştırabiliriz. Gözüne. Ay. Şimdi ters olmasın arkadaşlar. Şöyle yapıştırsak. Bence okey. Ay, çok güzel. Gerçekten diyorum. Kuyruk kısmına. Şöyle. Onu da yapıştıralım. Birazcık da altı olabilir.
Şöyle. Çok güzel. Çok yani. İnanılmaz güzel bir şey. Şöyle kanadına da bakın. Siz de heyecanlandınız mı benim kadar? Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu gerçek mi? Bu kadar güzel oluşu. Bu oyuncakların bugün bu kadar güzelliği normal mi? Allah Allah arkadaşlar. Bu biraz bence büyük bir şey yaptım. Burayı biraz yapıştırması zor. Evet. İyice sessizleştim çünkü çok güzel ve güzel olsun istiyorum arkadaşlar. Çok minik, bakar mısınız? Tam da ona yakışacak şekilde, o yüzden. Evet. Bakın. Ay. Ay çok güzel. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Çok. Bakın. Peki böyle uçması. Ay. Ben bu oyuncaklara sürekli bakarım arkadaşlar. Ay. Çok havalı. Yani hep tüm oyuncaklara bayıldım. Tekrar bakalım. En son çıkan oyuncağımız böyle. Siz nasıl, beğendiniz mi? Ve bu kanatları şöyle yapalım. Şöyle bir uçuş sergiliyor. Çok güzel. Bence bu şahin, bir kartal. Bu şekilde bir korsanın gemisini yaptık. Ve böyle tekerlekleri var. Çok güzel. Şöyle bir yarış arabamız çıktı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bye bye.